Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yani kanalında yeni bir Minecraft videosu karşınızda arkadaşlar. Kusura bakmayın, üç gündür Minecraft videosu atamıyorum. Bunun sebebi yeni seriler bulduk. Onlar çıkıyorum. Ee, arkadaşlar bir hardcore serisi yaptım. Şu güzel göl yaptım. Çok güzel bir göl vardı. Maalesef Mobizen şeylik yaptığı için yapamadık. Bu arada hardcore hardcore videosu çekiyorum arkadaşlar. Hardcore serisine başlıyoruz. Hardcore ne derseniz arkadaşlar, şöyle göstereyim. Normal, bakın zor. Zor aldım. Tamam, zor aldık. Şöyle oynaya tıklayalım hemen. İşte hardcore serisinde yani bir kere öldük mü artık oyunumuz bitiyor. Oyunu zorda oynuyoruz. Yani ölürsek seri full bitiyor. Ee, seri bitince de artık serimiz bitiyor. Kalıyor artık, öyle bitiyor. Ee, o yüzden arkadaşlar ölmemiz, ölmememiz lazım. Zaten ölürsek de yani arkadaşlar ölürsem de yani görürsünüz, anlarsınız, nasıl anlarsınız diyeceksiniz. Ee, şurada şu anda boş da, o yüzden yani şu anda boşta. Ee, dolunca yani levelimiz mesela şu anda atıyorum ki on levelim diyelim mesela şu anda atıyorum ki on levelim. Ee, on levelde mesela ölünce levellerimiz sıfırlanıyor. O zaman anlarsınız kaç level olduğumu. Yani hiçbir şekilde yalan olmaz da. Bu arada bu akas bunları akasya ağaçları ne zor kırılıyormuş be. Abi valla tahta kırmayı hiç sevmiyorum yani şu el, elimizle. Ondan önce diyecekken bir tane koyun kardeşimi görmekte bulunuyoruz. O yüzden bu arada niçin bebek sesi? Abi muazzam bir göl var ya burada. Şöyle görmeniz lazım abi. Çok güzel bir göl var. İşte ben evimi şuraya şöyle bir koyarım. Ve buraya önce bir düzenleyeceğim. Şöyle bir koyarım. Hatta hatta nasıl yapsak arkadaşlar? Tam şuraya kuracağım. Şu ağaçların olduğu yere. Oraya bir evimi kurayım var ya. Başka bir şey istemiyorum Allah'ım senden. Bir işin Allah'ım, bir işin Allah'ım. Sadece kazma alıyorum. Çünkü burada kapı kaldı, arka, kapı çaldı arkadaşlar, hemen gidip bakıyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. En son burada taş topluyorduk ve e, yanıma Ali geldi. Ali kanka hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Yani hoş geldin kanka, benim videomda hoş geldin.
<laughs>
Ali şu anda bana kendi videomda bana laf sokuyor.
Şöyle şu taşlarımızı toplayalım. Hemen direkt taş devrine geçeceğiz.
Kanki Hardcore serisini.
Kanka şimdi hardcore'da oyunun zorluğunu zora zor yapıyorsun.
Hı hı.
Kanka her oyunda bir kere ölürsen seri tamamıyla bitiyor. Zaten her e, hayatta. Ka
Hı, biliyorum Cem Saraç yapmıştı.
Aynen kanka. Orada hemen niçin YouTube adı veriyorum lan oğlum? Taş kazma. İşte taş balta. Kılıç.
Kanki bu Minecraft Hoşgezet'ten da çekiyorsun değil mi?
Aynen kanka.
Bana da yapar mısın bunu?
Kanka sana yapmıştık da.
Hardcore serisi.
Kanka direkt bir şey açıyorsun. Oyunun normalliğini zor zor alıyorsun. Öyle videonu çekiyorsun kanka. Başladı hardcore serisi yaptım ben. Burada hiç X P kazanamadık ya.
Çok mu zor kanki?
Ya kanka zorlukla mesela
Bizim bizim demir evimiz var.
ee, anne kardeş şu anda konuştu. Zaten gitti hemen. Şimdi kanka ne yapalım?
Ne yapalım?
Abicim bak bir dakika şuraya çıkayım. Bir dakika koyun kardeşini bir keseyim, yatak lazım bize ya. İşte tam ilk X P'mizi kazandık. Bir tane daha koyun orada varmış şimdi. Kanka şimdi çok güzel bir manzara değil mi burası?
Hı hı.
Şimdi evim şu iki şöyle gösterdiğim yerde şuraya a, evimi yapacağım. Ama yani oradan manzara güzel görünür mü diye dikkat edeceğim. Sence güzel olur mu ya?
Bence kanki benim açımdan bilmiyorum.
Şuraya şöyle bir köprü kurarım kanka. Daha
Ha, iyi olur köprü kurunca.
onu abi vallahi bir vurdum, adam iki metre uçtu ya. Kanka şöyle ilk temelleri bir atmaya başladım.
Manzaraya bir bakalım ilk.
Kanka öncelikle şu ağacı şöyle bir yerinden bir sökeceğim.
Manzara birazcık iyi.
Zaten manzara.
Kanki bu turuncu ağaçlar neden yamuk yamuk?
Kanka bazı ağaçlar yamuk yumuk olur ya. Şu ağaç türüne göre değişiyor. Bence manzara mükemmel de. Burada manzara çok iyi değil ya.
Hı hı.
Aynen kanka.
Sanki karşıda böyle toprak şeyler varmış gibi.
Kanka ben evi vazgeçtim. Şu ilk gösterdiğim yerde yere yapacağım ya ben evimi.
Vay kanki burada robot gibi bir şey var.
Robot derken.
Aynen.
Ne yapacağım? Ee, bir kürek lazım bize. Ee, bir kürek yapacağım şöyle. Ee,
Kanki crafting bence orada bırakma.
kanka crafting table zaten evimizi oraya yapacağız. Kanka şuradaki topraklarla evin bir arazisini düzenleyeceğiz.
Bence kanki şimdi sende odun var mı?
Ya kanka bende mi?
Odun yoksa bence kumdan yap.
Ver kanka ya, ne kumdan ya. Kumdan ev mi olur? Topraktan diyorsun herhalde.
İşte toprak dediğim.
Ali Türkçe konuşmayı öğreniyor iki. Yeni serimiz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Şunu bir alayım. Ee, şöyle evimizin olduğu yeri düzelteceğim. Aynen. Şuraları bir koyalım.
Kanki bu yeni sürümü değil mi?
Aynen kanka, en son çıkan sürümünü kullanıyorum şu anda. Acaba başka sürümler çıkmış mıdır bilmiyorum ama bu sanırsam en son sürüm.
Çıkmıştır bence ya.
Onlar hakkında bir şey bilmiyorum kanka fazla ben. Yani Minecraft'ın, yani ben Minecraft'ın her türlü sürümünde oynuyorum. Aynen abicim, bu arada akşam oluyor. Siz, evi bayağı bir düzenledik ya. Bence burada ev kurulur.
Kanki bence şimdiden küçük bir kulübe yap. Sabah olunca temelini atmaya başla.
Şimdi kanka ben şöyle yapacağım. Şu ağaçlardan şöyle bir yapalım öküz gibi.
Kanki çünkü bak akşam oldu muydu zombiler seni öldürebilir. İlk bence bir küçük kulübe yap. Yatağa yeter bir günün varsa da direkt yap.
Şimdi abicim şimdi arkadaşları da sıkmak da istemiyorum. O yüzden şöyle yapacağız. Ee, kocaman bir ev yapmak istiyorum ya ben. Şöyle bir şirin bir ev yapacağım.
Kanki sabah olunca devam edersin.
Daha çok yok kanka ya. Yapacağım ben yapacağım. Hatta büyük bir ev yapmak istiyorum. Ee, şöyle yapacağım.
Kanki göremiyorum.
Tamam kanka, ben de zor görüyorum. Zaten dışarıda çekiyoruz videoyu artık. İçeriden çekmekten bıraktım. Burada ileride bir zombi kardeşimiz var.
Hı hı.
Zombi birader gel. Abi herif öyle bir vuruyor ki. İki vuruşta kalbimi götürüyor lan herif. Ama öl lan artık.
Saat ölmedi.
Hardcore işte abi, zorlukta oynuyorsun.
Kanka bunları yaptık. Şöyle bir, iki, üç, dört yapalım. Şuradan da bir, iki, üç, dört yaptım kanka. Şöyle yapacağım. Ondan sonra şöyle arkadaşlar. Abi bayağı bir sıkıntı ya. Ona vallahi creeper. Abi. Creeper patlama sakın. Patladı ya işte. Patladım var ya. Yusuf senin ne aklın var ya. Gidip oraya Creeper aşağıda duraydı. Sabahleyin öldüreydin. Kusura bakma, bu tamamen benim hatam. Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum. Yani siz görüyorsunuz ama ben hiçbir şey göremiyorum. Şöyle bir par parlaklığı. Hmm. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Ayarlara gireceğim. Girip şöyle videoya gireceğim. E, parlaklığı şöyle alt, arttıracağım. Bir dakika. Şöyle bir şey yapalım hatta. Dokunma hassasiyet on üç hassasiyetlik. E, sizde bence iyi görünüyordur. Bizlere iyi görünmeye başladı. Şimdi kanka bir tane yer yaptık. Bu arada herifin biri mal satmaya çalışıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yaptık mı tamamdır. Bir de şöyle yapacağım. dört. Anam anam oğlum var ya, o iskeleti bir bulursam var ya onu mahvedeceğim. Oğlum
Kanki iki, iki, bir buçuk.
kaç. Kaç Yusuf.
Ama ha yemeğin de gitmiş.
Kanka kaç. Kaç.
Kanki bir buçuk canı. Bir buçuk.
Mesela creeper geliyor ya.
Kanki ben sana dedim ama. Küçük bir kulübe yap. Ondan sonra sabah olunca yap dedim.
Kanka bana akı, akıl vermeye, vermeye mi çalışıyorsun ya?
Ama ben sana dedim.
Haydi çok güzel, fırın yapacak şeyimiz de yok zaten.
Allah.
Aferin Yusuf, çok akıllısın.
<laughs> Kanki tas, tas toplayamıyor musun?
Ya. Oğlum böyle bir yerde nasıl taş toplayayım lan?
Hadi şöyle taş toplamaya çalışacağım abi.
Kanki burada taş yoktur ama.
Lan oğlum belki taş vardı. Nereden biliyor? Ama da bayağı bir sıkıntı çıktı. Aynen yokmuş abi. Çıkalım. Lan ne biçim şanstır lan bu.
Su yeşilli yerlerde vardır.
Yani şu toprak olduğu yerlerde vardır. Kesinlikle. Abi bir dakika envanter açtık. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorum. Ee, şöyle açtım. Bu arada arkadaşlar çok karanlık göremiyorum. O yüzden kanka taş toplamak çok saçma olur.
Kanki bence videoyu kapatalım. Yani durduralım.
Aynı kanka şu. Arkadaşlar neyse. Yusuf'a Yusuf'u burada yalnız bir başına bırakalım biz. Ben uğraşa durayım şurada.
Durduralım videoyu.
Abicim. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Hardcore serimizi bitmek üzereyken kurtardım arkadaşlar. Maalesef çok az canımız var. Ee, arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Eğer daha fazla çekmek isteseydim yani sabah videoyu durdurup sabah yapacaktım. Ee, neyse arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın ve ayrıca videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.